Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en sevinçli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk, sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
3 Nisan bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. 23'ü gelince Nisan döner şölene, şenlik olur bu dünya. Çocukların sesiyle oldu bayram hediye dünyadaki her çocuğa.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, özenin büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Şu 23 Nisan doğdu Millet Meclisi, işte o gün her yerde yükseldi türkü sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşar. Hep verirsek el ele. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün, bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça ölür.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.